Değerli muhtarlarımız, değerli esnaflarımız, yedi Haziran'daki iktidar yürüyüşünün ilk adımını bugün Akçaabat'tan atan değerli aday arkadaşlarım, sevgili partililerim, çıkmış olduğumuz yol iktidar yoludur. İddialı bir çıkışın adresidir burası. Bu yüzden bu toplantıya katılan tüm Cumhuriyet Halk Partilileri, bize oy verecek olan, daha önce başka partilere oy vermiş Akçaabatlıları sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Değerli hemşehrilerim, değerli yol arkadaşlarım, yedi Haziran Cumhuriyet tarihinin en önemli seçimlerinden bir tanesidir. altmış yıldır iktidara gelmeyen Cumhuriyet Halk Partisi'nin yedi Haziran akşamı saat yirmide zaferini hep birlikte ilan edeceğiz. Artık Türkiye'ye sosyal demokrat bir iktidarın gelme zamanı gelmiştir. Bugün ülkemizin kaynakları heba edilmiştir. Kötü yönetilmiştir. on üç yılın sonunda ülkemiz iflas etmiştir. Bu yüzden toparlanmak için, yeniden birlik olmak için Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olması gerekmektedir. Sayın Genel Başkanımız on dokuz ayın on dokuzunda gerçekten yaşanacak bir Türkiye'nin programını sundu. Hükümet programını sundu. sekiz Haziran'da iktidar olacak olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin dört yıl boyunca uygulayacak olduğu programları sundu. Biz bu yüzden yaşanacak Trabzon diyoruz, yaşanacak Akçaabat diyoruz, yaşanacak Çarşıbaşı diyoruz, yaşanacak Tonya diyoruz. Bunun için de Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olması lazım. Emeklilerimize iki maaş ikramiye veriyor. Sayın Başbakan Davutoğlu çıkıyor televizyondan diyor ki kaynağını nereden buldunuz? Ya on üç yıl içinde ülkeyi o kadar çalmışlar ki, o kadar bitirmişler ki bu ülkenin namuslu, onurlu emeklisine iki ikramiye verecek kadar parayı bile hazinede bırakmamışlar. O hortumları kendi çocuklarına, kendi yandaşlarına bağlamışlar değerli arkadaşlar. İşte bizim görevimiz o hortumları kendi boğazlarına bağlayanların, kendi genel merkezlerine bağlayanların hortumlarını kesmek, onları baş aşağı çevirip bu ülkede tüyü bitmemiş yetimin hakkını bunlardan sormaktır değerli arkadaşlarım. Bu yüzden benden sonra diğer aday arkadaşlarımız konuşacak. Fazla sözü uzatmıyorum. Yalnız dün burada A K P'nin bir tanıtım programı vardı. Bir adayları var. Süleyman, soyadı aklıma gelmiyor. Neydi arkadaşlar soyadı? So- yani bir karışık bir soyadı var o Süleyman'ın. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, o Süleyman'sa ben de Yavuz'um. Şimdi dün demiş ki oronu biz dik oynayalım. Ben de bu Akçaabat'tan, bu salondan sesleniyorum kendine. Gücün yetiyorsa gel de bıçak oyunu oynayalım Süleyman. Evet Süleyman, gücün yetiyorsa gel de bıçak oyunu Oynayalım. Menderes'in, Özal'ın, Demirel'in mirasını on tane V I P uçak biletine Tayyip Erdoğan'a satan Süleyman, bu Trabzon sokaklarını sana dar edeceğiz Süleyman. Evet değerli arkadaşlar, biz iktidar olmak zorundayız. Bize oy veren insanlar için iktidar olmak zorundayız. Bu önde oturan Hasan Şükrü amcam için iktidar olmak zorundayız. Ayağı sakat buraya gelen Musa Şaraz için iktidar olmak zorundayız. Çocuğunun, çoluğunun rızkını bu partiye vermiş olan insanlar için iktidar olmayız. Bu yüzden de çok çalışmalıyız değerli arkadaşlar. Selim amca diyor, benim için de iktidar olmalısınız oradan. El sallıyor bana. Hepinizi seviyorum. Aydır günler yakındır değerli arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında inanıyorum ki Sayın İlçe Başkanımızın nezdinde ayın on Haziran'da burada iktidar olmamızı hep birlikte yine kutlayacağız. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyor. Teşekkür ediyorum.
Akçaabat'ın Ali'si burada. Ali Baba geldi. Haramilerin iktidarını yıkmaya geldi. Çok değerli il başkanım, ilçe başkanlarım, milletvekili aday arkadaşlarım, aday aday arkadaşlarım, ilçe yöneticilerim, belediye başkanlarım, eski belediye başkanlarım, eski ilçe başkanlarım, bu partiye gönül veren, emek veren değerli büyüklerimiz, sayın basınımızın güzide temsilcileri, sivil toplum örgütümüzün güzide temsilcileri, çok değerli Akçaabat'ımızın muhtarları, yetmiş üç muhtarımız da burada. Bu arkadaşlar Akçaabat'ı Büyük Millet Meclisi'ne taşımak için burada olduğuna ben inanıyorum. Akçaabat'ın Ali'si zoru başardı, sıralamaya girdi. İkinci sırada bize düşen görev onu seçip Akçaabat'ın vekili olarak meclise göndermektir. Orada ben sizin eviniz olacağım. Başımın üzerinde yeriniz olacak. Bunu unutmayın. Bu toprakların yetiştirdiği Ali Türen Öztürk evladınız bu topraklardan bir gün olsun ayrılmadı. otuz yıl iş hayatını, otuz bir yıllık meslek hayatını bu topraklarda geçirdi. Akçaabat'ta okudu. Liseyi de, ortaokulu da, ilkokulu da Akçaabat'ta okudu. Üniversiteyi de Trabzon'da okudu. Bu topraklara otuz yıldır iş hayatında hizmet veriyor. Bu hizmeti daha büyük oranda vermek için beni ve partimi meclise taşıyıp iktidar yapmak zorundasınız.
Ben bu havayı görüyorum. Sizlere de güveniyorum ve inanıyorum. Arkadaşlarım, Akçaabat'ın sırası geldi. Akçaabat mecliste ve iktidarda temsil edilme zamanıdır. Akçaabat'ın bakanlık alma zamanıdır. Bunu size iktidarda söz veriyorum. Diğer aday arkadaşlarım partimizin programlarını açıkladılar. Gerçekten gurur duyduk. Pazar günü Ankara'daydık. Genel başkanımız bizi topladı. Toplumu refah düzeyine artılacak, çocukların yatağa aç girmesini önleyecek, yaşlılarımızın Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda torunlarına harçlık vermesini, acaba gelir torunum elimi öptüğümde nasıl harçlık veririm diye düşünmeyecek bir program geliştirdi. Ve emeklerimize iki maaş ikramiye verdi arkadaşlar. Çok önemli bir projedir bu. Bundan esnaf da faydalanacak, toplumun her kesimi faydalanacak. Projelerimiz hazır, kitapçıklarımız hazır. Ben bunları uzun uzun anlatmayacağım. Esnafla ilgili projelerimiz, atanmayan öğretmenlerimizle ilgili projelerimiz, yirmi, işsizliğin yüzde yirmi beşini oluşturan üniversite mezunu gençlerimizin arasındaki işsizliği minimuma indirmek için gerekli projelerimizi hazırladık, yola çıktık. Arkadaşlar, toplumda bir umutsuzluk var. Umutsuz olmayın. Umut insandır. Umut bizim. İnsanın olduğu her yerde umut vardır. Çalışarak, didinerek, mücadele ederek biz bu işi başaracağız. Bize güvenin, programımıza inanın. Sizin için çalışacağız. Bizim Akçaabat'ı ve Trabzon'u kalkındırma hedefimiz vardır. Bu Trabzon'da biz kesinlikle inanıyorum, sizler de inanın, buradaki desteği de görüyorum. Kesinlikle birinci parti olacağız ve Türkiye'de iktidarı yakalayacağız. Ben sözü daha fazla uzatmıyorum. Sizin bana sahip çıkacağınızı biliyorum. Şimdi sözü söz üstadına vereceğiz. Birinci sıra adayımız Haluk Pekşen'e vereceğiz. Ama şunu söylemekten de geçemeyeceğim arkadaşlar. İktidar olmanın yolu sadece konuşmaktan geçmez. Sadece bize görev düşmüyor. Hepinize düşüyor. Biz milletvekili adayları olarak herkese ulaşma şansımız yoktur. Biz sizlere ulaşacağız. Herkes bu partiye inanan, gönül veren, oy veren herkes yanında daha önce bu partiye oy vermemiş bir kişiyi veya iki kişiyi mutlak surette ikna etmek durumundadır. Bunu biz başarırsak kesinlikle bu ülkede iktidarız. Buna inanıyoruz, siz de inanın. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.